Oo hocam, siz de odanızda bütün gün oturup çay kahve içiyorsunuz. Hayat size güzel ya.
Okul psikolojik danışmanları öğretmen değildir ve asıl görevleri bireyle veya grup şeklinde danışma yapmaktır. Psikolojik danışma, danışan ve danışmandan oluşan bir süreçtir ve bu sürecin etiği gereği özel bir ortamda yapılmalıdır. Yani okul psikolojik danışmanlarının odaya sahip olmasının sebebi de budur.
Hocam şu bizim çocuğu ikna etseniz de konservatuar düşüncesinden vazgeçse. Tutturmuş bir sanat sepet peşinde gidiyor hocam. Biz ailesi olarak tıp okumasını istiyoruz.
Tabii anlıyorum beyefendi sizi fakat bizim görevimiz kimseyi ikna etmek değil. Biz psikolojik danışmanlar olarak bireyleri ikna etmeyiz. Yalnızca onlara seçenekleri sunar ve kendilerini keşfederek sağlıklı bir şekilde karar vermelerini sağlayabiliriz.
Sen ne okuyordun bu arada?
Psikolojik danışman rehberlik okuyorum.
Ha, rehberlikçisin yani.
Bir psikolojik danışmanın günde 483.754 kere rehber öğretmen değil, psikolojik danışman diyerek insanları düzelttiğini biliyor muydunuz? 14 Ağustos 2020 tarihli Milli Eğitim Bakanlığı Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yönetmeliğinde belirtildiği üzere psikolojik danışma ve rehberlik veya bu alanın denk kabul edilen programlardan en az lisans düzeyinde eğitim almış personele psikolojik danışman denir.
Bırakın bu pozitif düşünceyi falan. Siz bana bir ilaç yazın, sabaha kadar hiçbir şeyim kalmaz.
Tabii benim görevim de ilaç yazmak zaten. Hemen yazıyorum. Hatta şöyle yapalım. Şu çikolatayı yiyin siz, sabah hiçbir şeyiniz kalmaz. Psikolojik danışmanların görevi ilaçla tedavi etmek değil, meydana gelmesi muhtemel sorunları önlemektir. Bu sebeple herhangi bir tıbbi tedavi uygulayamazlar.
Hocam benim oğlan çok haylaz, hiç ders çalışmıyor. Şuna bir şeyler yap da düzelsin.
Tabii. Expectus Lirus Sophulus. Keşke olsaydı ama maalesef psikolojik danışmanların her türlü problemi anında durdurabilecekleri veya çözebilecekleri sihirli güçleri yoktur. Psikolojik danışman zaman alan bir süreçtir. Danışanın bu yardım almaya istekli ve hazır oluşu da önemlidir.
Sınav sonuçların açıklandı mı bakayım, ne kazandın?
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik kazandım.
İyi iyi, artık bizi de tedavi edersin. İlk hastan ben olacağım bak. Edersin. İlk hastan ben olacağım bak. Ben olacağım. İlk hastan.
Psikolojik danışmanlar etik kurallar gereği çevrelerindeki insanlara danışmanlık hizmeti verememektedir.
Hocam, acaba ben de mi PDR okusam?
Olabilir. Neden öyle düşündün?
Vallahi insan sarrafıyımdır. Dert dinler tavsiye veririm. Okulun güzin ablası gibiyimdir.
İnsanların sorunlarına karşı duyarlı olmak, iyi bir psikolojik danışman olmak için yeterli bir özellik değildir. Psikolojik danışman olacak kişi okumayı, araştırma yapmayı sevmeli, her daim kendini geliştirmeye açık olmalıdır.
Buyurun hocam.
Hocam 5A sınıfın dersi boşmuş da, rica etsem derse girebilir misiniz?
Tabii hocam, girerim.
Bir psikolojik danışmanın bir haftada 13.829 kez boş derse girmesini istendiğini biliyor muydunuz? Kapsamlı Gelişimsel Rehberlik Programı'na göre psikolojik danışmanların 5 ana müdahalesi bulunmaktadır. Bunlar psikolojik danışma, sınıf rehberliği, konsültasyon, koordinasyon ve akran yardımcılığıdır. Bunların öncesinde belli bir hazırlık gerekmektedir. Psikolojik danışman, sınıf rehberliği yapmak amacıyla dersin öğretmeniyle önceden konuşup dersini isteyebilir. Fakat bunun dışında boş derslere girmek okul psikolojik danışmanının sorumluluğu değildir.
Kızım mesleğin neydi senin?
Psikolojik danışmanım ben.
İşiniz çok zor sizin. Her gün delilerle uğraşıyorsunuz demek ki.
Psikolojik danışmanlara deli doktoru denmesi danışanlara uygunsuz bir yakıştırma yapar. Toplumda halen var olan bu önyargı psikolojik destek almak isteyenlerin önünde büyük bir engel oluşturur. Oysa ki psikolojik danışma günlük hayatımızdaki sorunların çözülmesine yardımcı olan önleyici bir süreçtir ve herkesin bu sürece ihtiyacı olabilir.